Bazen uzaklaşmak gerekir yakınlaşmak için. Bazen hatırlamak gerekir hatırlanmak için. Bazen ağlamak gerekir açılmak için. Bazen anmak gerekir anılmak için. Bazen de susmak gerekir duymak için. Eğer çok konuşmak faydalı olsaydı, iki ağzın ve bir kulağın olurdu. Onun için çok dinleyip az konuşmak gerek. Eğer susarsan, konuşman daha aydınlık olur. Zira sukutta hem sessizliğin ışığı hem de konuşmanın faydası gizlidir. Sığ suları en hafif rüzgarlar bile coşturabilir. Derin denizleri ise ancak derin sevdalar coşturur. Anladım ki derin ve esrarengiz olan her şey susar. Anladım ki susan her şey derin ve heybetlidir. Biraz da sessizliğim konuşsun. Harfsiz bir dil bulalım içimizde. Sadece ikimizin anladığı bir hüzün olsun içinde. Sus gönlüm. Çok dile getirme. Sen dile getirdikçe gönlün daha da coşuyor, daha meraklanıyor ve beklemek daha da zorlaşıyor. Sus gönlüm. Çok laf etme. Az söyle ki işimiz olgunlaşsın. Az söyle ki Hakka karşı yanlış kelam çıkmasın. Sus gönlüm. Bir elif miktarı sus. Az kaldı bahara. Dayan gönlüm.
Denizin içinde meydana gelen, görünmeyen dalgalar gibi yüreğini biliyorum. Beklemekten başka çare olsaydı seni durdurmazdım. İnan bana. Ama yok. Başka çare yok. Unutma ki ilaç bile beklemeden tesir etmez. Çiçek bile vakti gelmeden önce açmaz. Sus gönlüm. Bu işin bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz vuslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Sus gönlüm. Seni senden daha iyi bilen Rabbinin hükmü vuku buluncaya kadar, senin nasibin sana ulaşıncaya kadar, ulaşmayanlarınsa senin sahibin olmadığını anlayıncaya kadar sus. Sus gönlüm. Onun geleceğini görünceye kadar, acının bala dönüştüğünü fark edinceye kadar, onun gönlünün senin gönlüne muhabbet düğümüyle bağlandığını görünceye kadar sus. Sus gönlüm. Sebepler var edilinceye kadar, bahaneler oluşuncaya, birbirimizin nasibi oluncaya kadar sus. Sus gönlüm. Bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus. Sus gönlüm. Her susuşun bir cevap olsun. Her susuşun sabrın olsun. Her susuşun duan olsun. İçten yakarışının adı olsun. Her susuşun, bekleyişin, umut edişinin, inancının, sevginin vurgusu olsun. Tuz basıp yaralarıma ne kadar susulacaksa o kadar sustum. Bir çığlık kanıyor en derinlerde yüreğimin. Açmadım kimselere yüreğimi. Hançeri sadece kendime sapladım ve sustum.
Susmak kimi zaman ateşe su, kimi zaman ateşe rüzgar olmuştur. Yağmur alıp toprağa karışan sessizlik en güzel sestir duyabilen için. Sus gönlüm, sus. Bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısının olacağına inanarak sus. Şems Tebrizi. Rahmet olsun.